Peki sen 3 milyar 750 milyon, sen milyar, sen para çekmişsin. Sen bu parayı sen ne yaptın? Evde aç kal, çocuklar açtır. Sen para vermiyorsun. Sana tüp, mutfak tüpü bitiyor. Sen bana ne diyorsun biliyorsun? Senin dinini
Siz az önce telefona bağladığımız Mehmet Bey'in evinize çilingir diye geldiğini, karınız size demiş, siz evde yakaladığınızı iddia ediyorsunuz evde görünce.
Jandarmada zaten şey var, savcılıkta da var, kayıtlarda var.
Jandarmada kayıtlarda sizin iddianız geçmiş bunlar.
Ha.
Kapının anahtarı kilidi bozukmuş. Onu tamir etmek üzere karınız güya çağırmış ama siz de eve gidince bunları bulmuşsunuz. Doğru mu?
Evet doğru.
Bir telefon bağlantısı yapacağız. Cevdet bir kaldır kafanı abi. Utanacak bir şey yok. Dik otur.
Cevdet!
Kimdir bu?
Lan şerefsiz!
Hadi şerefsiz sensin la.
Lan namussuz!
Kavat pezevenk.
Lan şerefsiz!
O bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir saniye, bir saniye. Arkadaşlar bir dakika. Telefondaki arkadaş sesini bir dakika alın. Sesi alın bir dakika. Cevdet.
Kimdir o ya? O bana şerefsiz diyor.
Cevdet beni dinliyor musun?
Hiçbir yere kaçma.
Bu ne demek?
Yani ne bileyim. Çocuksu bir şey. Saçmalık yani. Evcilik oynarken falan. Anne babacılık oynarken.
Evcilik oynarken
Hı hı.
hamile kalıyor.
Yani öyle oldu. Kaçmadım kimseye.
Sonra?
Çocuğu doğurmak zorunda kaldım fark edilince.
Çocuğun babası kaç yaşındaydı?
O da çocuktu. Ona da bir şey diyemiyorum. O da aynı yaştaydı.
He? Allah Allah.
Yani ergen değildi.
Bunun işi gücü her gün yeme içme, her gün yeme içme, her gün icra, her gün icra. Benim kızım artık bu benimki yetti dedi.
Yeme içme mi sen mi yedin bitirdin beni? Git rakı şişesi al gel. Bir karton sigara al gel.
Ulan neyini yedim şerefsiz ya.
Arabanın bindiği gazına kadar.
Ulan Allah'ın ödenine neyini yedim?
Çoluk çocuğun sana yazıklar olsun.
Ulan benim evimdeki kestiğin kurbanların parasını vermedin.
Seni sülalene sor. Seni beni kendi sülalene sor.
Allah belanı versin.
Seni versin Allah belanı. Seni zaten vermiş Allah belanı.
Ramazan ayına giriyoruz bak.
Ulan şerefsiz, seni Antalya'ya götürüp de bu vücudundaki bilmem nelerden ben seni 10 milyar...
Evimdeki kestiğin kurbanların parasını vermedik. Paran çok da sen benim kızımın arkasında neye koşuyorsun? Bana yedireceğine paranı bir karı daha alsaydın ya şerefsiz.
Benim adıma Antalya'da Manavgat'tan dahi
Gene mi yok memlekette iki deli daha bırakırdın. 6-7 lira olurdu.
benim adıma para istemediniz mi?
Böyle de işte.
Arkadaşlar bağlayın. Peki. Siz eşiniz öldükten sonra başka bir evlilik yaptınız mı?
Hayır.
Resmi nikahlı bir evlilik yaptınız mı? Bir üvey oğlunuz var mı?
Hayır, hayır, hayır. Nasıl?
Bir üvey oğlunuz var mı?
Hayır, üvey oğlum da yok. Ya. Oğlum var. Bu kızımdan bir küçük. 45 45 yaşında.
Ali Sürmen kim efendim?
Kim?
Ali Sürmen.
Hiç öyle birisini tanımıyorum.
Ali Sürmez.
Hayır. Hiç o ismi duymadım.
Şimdi eğer bir telefon var, yanlış değilse sizin üvey oğlunuz olduğunu söylüyormuş. Bağlasınlar mı?
Bağlasınlar tabii. Kimmiş o?
Peki. Alo.
Alo.
İyi günler. Kimle görüşüyorum?
İyi günler, ben Yalçın Bey'le mi görüşüyorum?
Evet Yalçın Bey'im ben.
Hepinizin amına koy.
Aynen sana iade ediyorum efendim küfürü. Seni süründürmezsem de benim adım namerttir, haberin olsun. Seni süründüreceğim. Sabit Bey, çoğu erkekte olan bir hastalığa sahip. İktidarsızlık hastalığı. Sertleşememe hastalığı, tıbbi karşılığı. Ve utanacak bir şey değil. Bu yaşta bembeyaz bıyıklarıyla kalkmış gelmiş, çare arıyor yuvası dağılmasın diye. Doğru mu abi?
Evet.
Abicim bir anlat durumunu. Buraya niye geldin? Ne istiyorsun bizden? Sıkıntın, sorunun nedir?
Şimdi ben 3 seneye kadar normal bir hayatım vardı. 3 senedir karımla ilişkiye giremiyorum.
Evet. Ya haftada kaç kere beraber oldunuz evlendiğinizde siz?
Biz 2 günde bir, bazen her gün, 3 günde bir.
Kocanla illaki ilişki yaşaman şart mı bu yaştan sonra?
Herhalde.
He?
Herhalde kadının yaşı yok Yalçın abi. Ben ondan her gece bakıyorum bu işi yapmaya, olmuyor olmuyor. Biraz insan eğlesin beğensin. Ben de kadınım.
Ya Sabit abi. Sabit abi.
Efendim,
Abi bana bak, bana.
doktorlar hap verdi. Bunu içersen dediler ilişkiye girersin.
Şimdi abi sen karınla normal bir araya geliyorsunuz. Birbirinizi istiyorsunuz, arzuluyorsunuz ama son noktada olmuyor, öyle mi?
Son noktada olmuyor.
Olmuyor olmuyor.
Olmuyor. Olmuyor.
Nasıl abla?
Olmuyor. Ben onu diyorum. Bu Türk erkekleri böyle mi?
Türk erkekleri böyle değil, hiçbiri böyle değil.
Yardım edin ya, ne olur yalvarırım size, siz de yardım edin ya. Herhalde ben de istemiyorum diyor ama canım istiyor koca.
Ya canın istiyor koca da yani kızım yaşın 52, bu kadar çok mu istiyorsun sen kocanla beraber olmayı?
İstiyorum. Çok istiyorum.
Kocanız Ramazan Bey. Sizin ondan şikayeti diyorsunuz ki hanımefendi nefret ediyorum diyorsunuz.
İstemiyorum. Evet, nefret ediyorum.
Nedeni ne? Bunu soruyorum.
Beni aldatıyor.
Nedir? Anlamadım.
Beni aldatıyor.
Nasıl aldatıyor hanımefendi?
Telefonla da konuşuyor, her şey yapıyor. Ben diyor yakışıklıyım, güzelim. Bayanlara zaafı var. Yalçın Bey, ben anlayamadım bunu. Benim neyim eksik onu anlamadım.
Efendim benim kadınlara zaafım var. Ben kadın gördüğümü peşinden gitmem duramam, dayanamam. Ben Emel Hanım'dan önce 3 tane evlilik yaptım kısa süreli imam nikahıyla.
Anlamadım.
Dördüncü evlilik mi?
Evet, benimle nikahlı.
Emel Hanım'dan önce 3 tane evlilik yaptım kısa süreli.
3 kere evlendiniz, resmi nikahlı mı?
Evet. Hayır efendim, imam nikahlı.
Normalde bu yayın saatindeki bir konu değil. Naim, şimdi anladın mı seni niye beklettiğimi? Bu yayın saati itibariyle senin bana dün odada söylediğin şey ben ekrana koymaya kalkarsam bir daha program yapamam. Yani karım benim içime bilmem ne bilmem ne attı, sonra bana bilmem ne yaptı, yapmaya kalktı, bu olmayınca da şöyle oldu gibi bir konuyu bu saat itibariyle ben ekrana alamıyorum. Duydun mu Naim? O konuya girmemek kaydıyla. Buyur, ne istiyorsun? Söyle. Yani şöyle bak, tekrar rica ediyorum. Bu saat itibariyle o tür konu işlemiyorum. Yani bana iddia ettin, burada kağıtta da yazan Karın sana zorla sahip olmaya kalkmış da senin içeceğinin içine bir şey katmış da etmiş konusuna girmeden tekrar rica ediyorum. Buraya niye geldin, ne istiyorsun söyle bakayım. Bir de şu yakanı düzeltirim. Senin bu yakan benim saçlarım gibi durmadan dikleniyor. Sen güya onun içeceğine, meyve suyuna hap atmışsın, onu uyutmuşsun, sonra kötü emellerine alet etmişsin. Bir iddiası bu.
Var, hap değil, vodka, kolaya vodka karıştırarak bana ısrar etti.
Aa, ne kadar ayıp Yalçın abi. Yani sizce mantıkça böyle bir şey var mı?
Yatak odasına çağırdı tekrar.
Ya ayıp Naim, anlatma böyle şeyleri diyorum be
Aa.
Tekrar evlenmemizi.
kardeşim. Naim.
Yalçın abi ben ona hap katıyormuşsam o benim için nasıl her şeyini vermiş? Yani bu hap nasıl bir şey? Ben şok oldum. Şimdi şeyden baktım, televizyondan seyrediyorum ama böyle bir saçma sapan bir şey olamaz Yalçın abi. Yani o kadar mağdur bir insanlar var ki.
Şimdi zaten ben de... Ayten.
Ben Kartal'da oturuyorum abicim. Kendi Pendik Topsev'de oturuyor. Gelip çocuğunu görebilir. Yani ben ufak da olsa esnaf bir insanım.
Peki.
Yani ben orada rezil etmenin bir anlamı yok ki abi.
Dur. Sen kızınla konuştun. Kızım bu adama geri dönmek istemiyor mu?
Abi istemiyor yani, zorundan güzellik olur mu? Benden mi evlenecek adam? Benden mi evlenecek? Yani çocuğum istemiyor. Ben istemiyorsa ben zorundan tutup kolundan kapıp dışarı mı atmam gerekiyor?
Duydun mu?
Sen Merve'ye baskı yaptın, baskı. Merve'nin bana yaptığı mesajlar var. Ben Afyon'a koydum saat gece 2'de Merve'yi yatağından uyandırıp annesiyle babası baskı yaptığını söyledi bana bu eşim. Geldiğime pişman oldum dedi bana.
Köpek, köpek, ben senin sesini duymak istemiyorum köpek.
Bak baba saygım sonsuz sana.
Köpek, köpek, senin sesini duymak istemiyorum şerefsiz.
Baba saygım sonsuz sana. Ben şerefsiz olsam,
Hadi. Hadi pezevenk lan.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir dakika.
ben şerefsiz olsam buraya çıkmam.
Hattı bir alın arkadaşlar. Azize Hanım aşağı iner misiniz? Beyefendiyi bir uyarın. Israrla söyledim küfür edilmeyecek diye. Erkan.
Dijital saat evin içine de koymuş.
Dışındaysa evin içini nasıl çekiyorlar?
Evin içine de var. Dijital saatten bağlı.
Evin içine nasıl girmişler?
Evin içine nasıl girmiş?
Ha harbiden ciddi bunlar ya. Biri diyor ki apartmandan seni kovduracağım. Biri diyor ki bilmem ne. Biri diyor ki ben senden güzelim, beni çekiyorsun. Senin görüntünü çekip...
Nereni dinliyorsun Yalçın Bey?
Anlamadım.
Kovduracağım mı dedim ben, git dedim. Neden ne dinliyorsun?
Ne dedi?
Yalçın Bey sinirlendirme.
Gitti nereden diyor. Sen almadın o binayı bana. Binayı sen almadın ki beni sağ olsa.
Bir saniye, bir saniye. Al şu hattı bir dakika abi. Al şu hattı bir dakika. Sevgili yapımcı.
Binayı ben alnımı teriyle aldım.
Kızım bir dakika dur, Allah'ını seversen ne olursunuz ya. Ben nereye düştüm abi ya? <laughs> Şaka gibi ya. İsmail abi gönderdi bunları bak. Kesin inanıyorum. İsmail Akulu. Hanımefendi siz bu kadının evine kamera koydurdunuz mu?
Nedir ki onu izlesinler ya?
Siz bu kadının evine kamera koydurdunuz mu?
Niye koysunlar evine?
Efendim. Siz bu kadının evine kamera koydurdunuz mu?
Ya kim ne yaptı onun Allah aşkına evine kamera koyup da saçma sapan konuşuyorsun sen de ya. Sen de bu salağa inanıyorsun. Sen nasıl inanıyorsun buna ya? Ne biçim bir adamsın sen ya?
Hanımefendi. Peki sizin evinize niye kamera koydursun bu kadın?
Ben çünkü güzel bir insanım. Apartmanın en genç kadını benim. Kıskanıyorlar.
Ben şeyin elinde gezmiyorum.
Bu senden güzel mi?
Allah'tan sus kız.
30 yaşındayım diye yok güzel de değil. Genç daha.
He?
Genç yeni gelin.
Senden güzel mi?
İşte ancak.
Yalçın Bey bak vallahi gelin stüdyoyu basarım. Hepinizi darma duman eden beni sinirlenme bozmayın. Daha insanlarla konuşmayı bilmiyorum. Bir de çıkmışsın orada program yapıyorsun ya.
Yok artık bu kadar da uzun boylu değil artık ama.
Şimdi bir saniye, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Yok yok bak Rabbim beni sınıyor, izin ver kızım. Sabırlı olacaksın, sakin. Hanımefendi siz bizi niye aradınız?
O kadının söylediklerine şikayetçi olduğum için aradım.
Peki savcılığa gidin dilekçe verin.
O kadın kamera yerleştirdiği için aradım.
Savcılığa gidin dilekçe verin. Dilekçede şöyle yazın. Gencim, güzelim beni gözetliyor deyin. Ne diyeyim, ne yapayım, ne istiyorsunuz benden?
Madem savcılıkla halloluyor, onun ne işi var orada?
O zaman siz de gelin buraya beraberce halledelim.
En sonunda beni oraya getireceksiniz zaten ama ben o kadın seviyesine düşmek istemediğim için gelmiyorum.
Orada katışma. Emmi olarak, amca olarak götürsen de bu ne olurdu, tedavisini yaptırsan ne olurdu?
Kapat şu telefonu, kayacaktık sikerim.
Dur be. Şşş.
Boynuz taktı bana, boynuz.
Siktir oradan oradan.
Ha siktir lan.
Hop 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 hop, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir saniye. Arkadaşlar alın sesleri. Bir dakika, bir saniye, tamam bir dakika.
Bozma şerefini sikerim seninle.
Bir dakika arkadaşlar. Ali Bey.
Bırak kapat şu kardeşim telefonu.
Bir saniye.
Sana aynı şey yapsak sen ne dersin?
Ben senin kızını, diğer kızını aynısını ben yapayım. Orası çocuk.
Ne?
Yalçın Bey sen para karşılığı o kadınla birlikte oldun. Ne biçim erkeksin lan sen?
Ulan dırdır etme şerefsiz, öyle diyenin de anasını avradını.
Sen ne biçim erkeksin lan? Lan sen ne biçim erkeksin?
Hop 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 hop, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Orospu bacım.
Bir dakika, bir dakika hanımefendi. Hanımefendi.
Sen insan olsan iki tane altın topu gibi yavrunu bir orospuya değiştirmezsin sen. Seni var ya bilmiyorum ben.
Sus kadın.
Sus mu ya? Sen sus. Sensin rezil olan. Benim çocuklarımın üstüne benim kocamla yatan kalkan sensin sokaklarda. Kedi yapılı. Sen sus sen. Sen sus. Orospu.
Alo.
Alo.
Ahmet Bey.
Evet.
Nasılsınız?
Ben aşağıdayım, geldim buraya.
Nasılsınız?
Niye içeri almıyorsunuz beni?
Ne diyor ya?
İçeri niye almıyorsunuz diyor.
Ha içeri niye? Sen tercüme et arada, ben anlamıyorum.
Evet, içeri niye almıyorsunuz diyor.
Simültane yapıyor yani, canlı çeviriyor.
Her şeyine katlandım senin.
Daha ne yapayım ben?
Benden buraya kadar ne yapayım ya, ne yapayım?
7 yıldır ben erkekliğimi unuttum be.
Aynı sorunu ben de yaşıyorum seninle birlikte.
7 yıldır aynı sorunu yaşıyorum ben ya. Erkekliğimi kaybettim.
Ahmet bir sakinleş bak, bir güzel güzel konuşalım. Çünkü benim derdim şu yuvayı kurtarmak diyorum ben sana.
Ben sakinleşemem be.
Ne zaman sakinleşirsin?
İlişkiye erince geçerse o zaman ancak sakinleşirim.
İyi de o zaman şu anda böyle bir çaremiz yok demek ki. Şu anda sakinleşme şansın da yok kardeşim. Yani şu an için bir sakin ol ki ben senin karının tedavisini yaptırayım. Çünkü bu işin uzmanı biliyorsunuz doktorlarımız var. Haydar Dümen Bey daha önce gönderdiğimiz bu türden hastaları tedavi etti. Bu tedaviyi sağlayalım da.
Herkes her şeyi söylüyor ama kimse bir şey yaptığı yok. İstesem ne olur? İlişki yok, bir şey yok.
Kızım anlat, zorla değil diye söyle bize durumunu. Ben ne anlatayım senin adına?
Ahmet ben seni seviyorum ama.
Evde seninle aynı arkadaş gibiyiz be.
Anlat, konuş ki bu yuvayı kurtaralım Zeynep.
Ben seni seviyorum ya. Neden bana yardımcı olmuyorsun?
Bu ne biçim evlilik be, arkadaş arkadaş.
Ben ne yapayım ama ben ne yapayım? Elimden gelen ne var?
Evet izledim.
Sakinleştin bak, senden konuştuk biz. Sakinleştin mi?
Yok sakin değilim ben ya.
Allah Allah. La havle ve la kuvvete illa billahil azim. Ya Ahmet.
Evet.
Abi nasıl sakinleşirim dedin. Ben sana soru sordum. Sen dedin ki ilişkiye girmeden sakinleşemem. Ben de diyorum ki bunun yeri de zaman da burası değil diyorum ben sana.
Evet sakinleşemiyorum.
Önce tedavi yaptıralım ama gel sen bana bir...
Eve gidince olacak mı?
He?
Eve gidince olacak mı?
Şimdi mi?
Evet.
Abi tedavi yapan ben değilim. Tedavi doktorlar yapacaklar. Eve gidince nasıl olacak ya? Kızcağız tedavi olmadı ki. Karına söyleyecek hiç güzel bir şey yok mu senin?
Bu tedavi olursa karıma söyleyecek çok güzel şeyler var.
Şu anda söyleyecek hiçbir şey yok mu karına ya güzel bir şey?
Karımı çok seviyorum. Bu tedavi olursa, bu tedavi biterse çok seviyorum.